Kuzucuklarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Ben iyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Evet, 11 ayın sultanı Ramazan ayının son günlerine geldik artık. Yani çok güzeldi bence. Hem bedenen hem ruhen temizlendiğimiz güzel bir ayı artık bitiriyoruz. İnşallah Rabbim seneye yine yaşamayı nasip eder. Hepimize de diyorum. Biliyorsunuz ki bir tutulma yaşadık. Güneş tutulması bugün. Onunla alakalı bir video çekmiştim. Güneş tutulması. Bakın üstte videolar veya oynatma listesi var. 6 aylık 1 yıllık süreci kapsıyor. Lütfen onu izlemeyenler izlesinler ve oradaki okunması gereken esmaları okumanızı tavsiye ediyorum. Çok yararını göreceksiniz. Tabii ki bu güneş tutulmalarında %30'u insanların çok yararını görürken bazıları da zarar görecekler. Tabii ki bu haritalarınızın içeriğiyle alakalı. Burcunuz her ne olursa olsun içinde zararlı bir gezegen yoksa hiçbir şey olmaz. Ama yararlı bir gezegen ve açılar varsa da bu tutulmadan çok zengin olacak insanlar var. Çok bekar var evlenecek. Yani çok güzellikler yaşayacak bir kısım var. Tabii ki onların da %30'u kadar bir kişiyi kaplıyor. İnşallah onlardan birileri de sizler olursunuz. Etkiyi hemen bugün tutulma oldu, bugün mü alacağız? Hayır, bugün de olabilir. Bir hafta sonra da, bir ay sonra da, 5 ay sonra da bakalım. İnşallah bu tutulma bekarları evlendirir. Fakirleri zengin eder. Ne bileyim hep iyi niyetli olan insanların güzel hayrına işlemiştir ve olmuştur. Tek temennim bu hayattaki herkesin her şey olsun. Bakın o kadar çok istiyorum ki herkesin her şeyi olsun istiyorum. Bunu canı gönülden istiyorum. O yüzden de lütfen güneş tutulması videomuz var. Onu mutlaka izlemeyi ihmal etmeyin. Şöyle baştan sona kadar bir izleyin ve sık sık çok güzel programlar yapacağız. Ayın 21'inde inanılmaz bir gün. Onunla alakalı özellikle parasal problem yaşıyorsanız videom bayramdan sonra gelecek. Bu daha acil olduğu için hatta geç bile kaldı bu video. Lütfen bu videoyu tüm sevdiklerinizle paylaşın, herkesle paylaşın. Çünkü 4 yıldır burada program yapıyorum. Geleneksel olarak 4 yıldır her arife günlerinde sizlere hatırlatıyorum. Çünkü bir bilgi, bir şey bilmek çok güzel bir şey ama bilgiyi paylaşmak Çok büyük bir sevabı var. Çok güzel ve ben de her yıl tabii ki artık biliyorsunuz, birçoğunuz zaten biliyorsunuz ama hatırlatmak kadar sevap ve güzel bir şey yok. Ben sizlere hatırlatarak sizlerin o güzel dualarınızı almak için buradayım. Birbirimize dualar edelim. Ben sizlere diyeyim. Bakın kanalımızda destek bölümü olanlar var ve burada yoruma katılanlar, sizler her akşam yorumlarınızı okuyorum. Katıl destektekiler ismine bakıyorum. O güzel ve özel günlerde sizler dahi kaçırsanız sizler adına mutlaka elimden gelenin en güzelini yapmaya çalışıyorum. Bu konuda hiç sıkıntı yapmayın. Siz görüp kendi enerjinizle yaparsanız çok daha iyi ama hem bu güzel hem ekstradan sizler için enerjisi yüksek birinin yapması da W. O yüzden de yorumlara katılan herkese, abone olarak izleyen, beğeni yapan ve bize destek veren herkes neyi hak ediyorsanız bu hayatta onu alın. Şöyle altlara şunu yazalım. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Şu an tutulma etkisindeyiz. İnşallah inşa etmek ne demektir? Deprem yapar, yıkar yeniden yerine. Evet, dolunayda diğerinde yıkmıştı. Bunda da kimilerimizin hayatını resmen değiştirecek. İnşallah yıktığına göre yerine çok daha iyilerini nasip eder. Hepimize de, her kuluna, herkese, kimseye kimseye muhtaç olmadan yaşayacak düzeye getir. Şu bekarlar artık bir evlensinler. Rabbim şu bekarların sesini duy. Haklarında hayırlı olan insanlarla karşılaştır. Hayırsızsa ağlayın durun. 3 gün ağlayın, 5 gün ağlayın. Silin atın. Ama hakkınızda hayırlı insanlarsa Rabbim inşallah aranızdaki tüm sorunları yıkar. Bu anlamda yıkım gibi görün. Hani enerjilerinizi güzel kullanın. Yıktı aramızdaki sorunları, yok etti. Yeniden inşa ediyorum. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Bunu çok kez söyleyelim lütfen. Lütfen bunu çok kez söyleyelim. Ve hayatımı yeniden inşa ediyorum. Hayatımda hak ettiğim her şey kolaylıkla bana geliyor diyerek sürekli tekrarlayın. Sürekli şöyle bir altlara yazın. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Şu altlara 10 kez 10 kez bir yazın. Şöyle bir enerji. Hadi kulağınız bende olsun. Ellerinizde çalışsın şöyle. Hak edişlerinizi artık bir alın. Çok daraldınız. Çok bunaldınız. <coughs> Çok pardon, çok özür dilerim. Evet. Biliyorsunuz ki Ramazan'ın son günü, yani Arife günü, o güzel mübarek günde yapmamız gereken şeyler var. Onları anlatacağım size.
Bakın, bunu sakın ihmal etmeyin. Ben uyguladığım andan itibaren o kadar büyük faydasını gördüm ki. Kazalardan, belalardan, size herhangi birinin kötülük yapmasından veya parasal konuda hiç sıkıntı yaşatmadan, hani evet kötü bir gezegen, bir geçtiğiniz var, kötü bir açı alıyorsunuzdur haritanızda ama sizi kimseye en azından muhtaç etmeden o yılı bir yıl için tamamlatacak güzel bir duadır. Herkese tavsiye ediyorum. Bunu okuduğunuzda, bunu yaptığınızda Arife günü bir yıl boyunca Allah tarafından ve o güzel melekler tarafından koruma altına geleceksiniz. Kaza mı yapacaksınız? Çok hafif atlattınız. Birinden zarar mı göreceksiniz? Zararsız atlatacaksınız. Birçok para kayıpları verirken herkes siz ne olacak? Kimseye muhtaç olmadan yaşayacaksınız. O koruma zincirini, o koruma bariyerlerini Allah'ım Rabbim sizlerin üzerine böyle koruyacak böyle sizleri. Ne yapacağız peki? Arife günü öğle namazı okunduğunda, bakın buraya çok dikkat ediyoruz. Öğle namazı okunduğunda başlıyoruz. Akşam ezanına kadar 1000 tane İhlas okuyoruz. Her sonunda amin, başında besmele çekerek. Her sonunda amin, başında besmele çekerek. Öğle ezanı okunduğu andan itibaren okumaya başlıyorsunuz. Akşam ezanı okunduğunda bitirdiniz. Ellerinizi şöyle bir açın, bir açın, bir açın. Gönlünüzden ne geliyorsa, içinizden ne geçiyorsa, neyin olmasını istiyorsanız, hakkınızda hayırlı olan tüm güzellikler için şöyle Rabbime Ramazan'ın son günü, Arife günü 1000 tane ihlas okumuşsunuz. Onun yüzü gözü hürmeti şu elleri bir açın. Rabbinizden isteyin. Allah'tan istiyorsunuz, benden istemiyorsunuz. Rabbinizden istiyorsunuz. Elbette ki dualar nedir? Sesimizi duyurmaktır. Okuyabilir miyim? Gayet güzel okuyabilirsiniz. Arife günü birçok kadının, erkekler okurlar tabii ki. Kadınlarımız tabii ki ertesi gün bayram bir koşuşturma falan okuyacak. Hani iş yaparken de okuyabiliyorsunuz. Bir işiniz varsa da yarına, bakın bugün bütün işlerinizi şu saat var toparlayın. Yarın mutlaka Arife günü bunu mutlaka okuyun. Peki Ceyda Hanım öyle belki çoğunuz bunu bugün göremeyeceksiniz. Öğle ezanında kaçırdım diyenler ne zaman gördüysen o zaman başla ve 1000 taneyi tamamlamaya çalış. İnşallah, o yüzden diyorum. Bütün sevdiklerinize hediye olarak bu videoyu gönderin. Herkes öğle ezanında başlasın. Başlayamıyorsanız da, geç görmüşseniz de Rabbimden umut kesilmez ve mucizelerin kapıları açık olduğu bir anda lütfen rica ediyorum. Gördüğünüz andan itibaren başlayın. İnşallah hepiniz öğle saatinden önce görürsünüz. Yani bugün görürsünüz ama göremezseniz de hiç gördüğünüz anda başlayın. Akşam ezanında Dualarınıza başlayın. İnanın bir yıl boyunca, bakın ben 4 yıldır uyguluyorum ve 4 yıldır ne olursa olsun böyle kalkan gibi kazadan, beladan, maddi sıkıntılardan öyle bir koruyor ki, öyle bir koruyor ki, tamam açılarımız yine söylüyorum kötüyse bile orada en azından sizi kimseye muhtaç etmeden geçiyorsunuz böyle. Bu çok önemli bir koruma kalkan yapan güzel bir cuma. Çünkü Arife günü uygulandığı zaman çok faydası. Bir de Kurban Bayramı'nda da yapacağız. Yine hatırlatacağım sizlere. Unutmayın. Mutlaka ama mutlaka yapın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden sizlere görüşemezsek iyi bayramlar diliyorum. Allah böyle güzel günleri seneye karşı karşıya gelmeyi yine hepimize nasip etsin. Evlatlarınızla, annenizle, babanızla ve tüm dostlarınızla güzel geçireceğiniz, sağlıkla, huzurla geçireceğiniz bir bayramınız olsun inşallah. Ölmüşlerimizi de ihmal etmeyelim. Ölmüşlerinize de lütfen dualar edin. Onları onurlandırın. Tüm atalarınıza, herkese böyle dualar edin. Onlar için de bir şeyler okuyun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Bakın üstte oynatma listesi var bugünler. Çok güzel. Oradan bol bol ritüel yapın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi bayramlar diliyorum.